MediaMarkt YouTube kanalından herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi Pad 6 modeline yakından bakacağız. Evet, benim de uzun zamandır kullandığım ve gerçekten bu fiyata alınabilecek en iyi tabletler arasında. Çünkü Xiaomi son zamanlarda tablet kategorisinde önemli adımlar attı. Eğer aklınızda Xiaomi Pad 6 modeli varsa videoyu sonuna kadar izleyin. Sözü daha fazla uzatmayalım. Gelin videoya başlayalım. Tabii ilk başta kutu içeriğine bakacağız. Dolu bir kutu içeriği var ama öncesinde şunu bilmeniz gerekiyor. Eğer Pad 6 modelini gerçekten almak istiyorsanız herhangi bir MediaMarkt mağazasına giderek cihazları canlı canlı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Fotoğraf çekebilirsiniz, oyun oynayabilirsiniz, tasarımına da bakabilirsiniz. Fiziki olarak ürünü elinizde tutmanız ve o an karar vermeniz gerçekten önemli. Tabii ki burada benim anlatacağım deneyimlerde sizin aklınızdaki soruları yanıtlayacak diyebilirim. İlk olarak kutu içeriğine bakalım. Xiaomi Pad 6'nın kendisi kutu içeriğinden çıkıyor. Güzel bir kılıfla sarılmış durumda ve cihazımız 33 Watt desteğiyle birlikte geliyor. Yani kutudan 33 Watt'lık adaptörle cihazımızın bataryasını hızlı bir şekilde doldurabileceksiniz. Tasarım kısmına baktığımız zaman 490 gramlık bir ağırlığımız ve 6.5 mm'lik bir kalınlığımız var. Genel tasarım hatları metalik bir yapıda ve Xiaomi 13 serisinden esinlenerek oluşturulmuş. Özellikle ince olması, ekran kasa oranı da iyi olması tabletin ekranına baktığınız esnada sizleri mutlu edecektir diyebilirim. Burada tabletimiz Corning Gorilla Glass 3 ile birlikte korunuyor. Ekran tarafına baktığımız zaman IPS LCD bir ekran, 1 milyarlık renk desteği ve tam 144 Hz'lik bir tazeleme hızı bulunmakta. Peki bu ekran tazeleme hızıyla neler yapabilirim derseniz eğer ki akıcı bir şekilde oyun oynayabilirsiniz veya menüler arasında gezinirken, bir çizim yaparken veya bir ebeveynseniz çocuğunuz sayfalar arasında gezerken gözü ağrımadan çok net bir şekilde, akışkan bir şekilde bu tableti kullanabilecektir. Bu arada ekranda HDR10 ve Dolby Vision desteği de var. Yani desteklenen platformlarda dizi, film izlediğiniz zaman buradaki içerikler daha canlı bir şekilde karşınıza çıkıyor ve en beyaz, en siyah noktaları çok iyi bir şekilde ayırt edebiliyorsunuz. Ek olarak güneş altında parlaklığımız 550 nite kadar ulaşabiliyor. Bu ekran 11 inç büyüklüğünde. Evet, gerçekten büyük bir ekranımız var ve %83.6'lık bir ekran kasa oranı ile birlikte geliyor. Çözünürlüğü merak edenler için 1800'e 2880 ve ekran başına düşen piksel yoğunluğu ise 309 arkadaşlar. Cihazımız kutudan Android 13 ve MIUI 14 arayüzüyle birlikte çıkıyor. Android 13 güncel bir ara birim ve en az 2 sene daha Android güncellemesi alacak. 3 sene güvenlik güncellemesi alacak. Peki ara birim nasıl derseniz eğer ki oldukça akışkan ve sade bir arayüzümüz var. Yani uygulamalara giriş esnasında, oyunlara giriş esnasında çok hızlı bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Özellikle MIUI 14'ün son güncellemesinden sonra çoğu hatalar giderilmiş durumda ve burada cihazı gerçekten çok efektif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Cihazımızda Snapdragon 870 5G destekli bir işlemci var. Ben bu işlemciyi uzun zamandır test ettiğim için gerçekten çok sağlam, güçlü bir işlemci diyebilirim. Diyelim ki tableti aldınız, görüntülü görüşmeler yapacaksınız, oyun oynayacaksınız, çizim yapacaksınız veya akşam uyumadan önce kampa gittiniz. Kamp esnasında boş vaktiniz var, tabletinizde bir şeyler izleyeceksiniz. İşte 8840 mAh batarya buna eşlik ediyor arkadaşlar. Bu batarya miktarı Gerçekten çok fazla. Cihazımızda veri aktarım için UFS 3.1 desteği de var. Wi-Fi 6'mız, NFC'miz, jiroskop desteğimiz ve Bluetooth 5.2 de cihazımızda mevcut arkadaşlar. Kamera tarafına baktığımız zaman ana kameramız 13 megapiksel değerinde ve f2.2 diyafram açıklığına sahip. Belki çok fazla tablette fotoğraf veya video çekmeyebilirsiniz ancak Xiaomi Pad 6 tam 4K 30 FPS video çekim desteğini beraberinde getiriyor. Ön tarafta tam orta kısımda bir delik çentiğimiz var ve bu delik çentikte 8 megapiksel değerinde bir ön kameramız var. İşte aslında tüm video kayıtlarını, görüntülü görüşmelerinizi buradan yönetebileceksiniz. Full HD formatında ön kamerada çekimler yapabiliyorsunuz. Bu arada tabletimizin 3 farklı rengi var. Videonun başında bahsettiğim gibi herhangi bir MediaMarkt mağazasına giderek renkleri görebilirsiniz. Hem cihazların kendisini görebilirsiniz. Benim deneyimlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Pad 6'yı gerçekten severek kullanıyorum ve sizlere de bu videoda anlatmak istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. MediaMarkt YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.